Böyle bir şey ister miydin? Pembe Panter'in görünüşü diğer erkekleri kıskandırır. Bir adam Pembe Panter'i iter. Fakat bunun yerine kendi bir halter darbesi yer. Bunun üzerine Pembe Panter sahile gidip şişme bir tuvalet kurar. Meraklı bir adam kapıyı açmaya çalışır. Bir anda Pembe Panter dışarı fırlayıp adamı yere serer. Adam öfkeyle Pembe Panter'le tartışmak ister. Ama beklenmedik bir şekilde Pembe Panter o sırada dev bir dalga yakalayıp sörf yapıyordur. Adam çılgınca kaçmaya çalışır ama yine de başarısız olur. Pembe Panter hiçbir şeyden habersiz geri dönüp tuvaletin içine girer. Adam öfkeyle şişme tuvalete saldırır. Fakat bir sonraki saniye geri sekip denize düşer. Adam dikkatlice tekrar tuvalete girdiğinde hiçbir şeyden haberi olmayan Pembe Panter tuvaleti sökmeye başlar. Adam içeride sıkışıp kalır. Pembe Panter hızla onu kurtarır. Ardından kızın dikkatini çekmek için havuza dalış yapar. Adam yenilgiyi kabul etmeyip en yüksek atlama platformuna çıkıp havuza atlar. Fakat aşağıdaki havuzun da Pembe Panter'in havalı sistemi olduğunu fark etmez. Pembe Panter şişme oyuncaklarla bütün kızların dikkatini tekrar üzerine çeker. Adam artık dayanamıyordur. Bir iğne çıkarıp tüm şişme balonları patlatır. Ama sonuncusu gerçek bir köpektir. Öfkeli köpek adamı kovalar. Bir sonraki anda adam sönmeye başlar. Meğer adam da bir balondur. Pembe Panter onu bir çuvala tıkıp oradan uzaklaşır.